Hepinize selam arkadaşlar. Ezgi ve Eflin'le küçük bir A V M turu yapıyoruz.
Ezgi.
Eflin. Koş ablanın yanına. Koş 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 koş. Kızım yürü. Kardeşinin önüne. Yürüyen merdivenle çıksaydın. Hadi gel. Eflin hadi yürüyen merdivene koş. Yürü yürüyen merdivene gidelim. Yürü hadi anneciğim. Beni bekle ama. Yürüyen merdivene bineceğiz aşkım. Koş. Beni bekle, tamam mı?
Let's go.
Ezgi'nin ısrarı üzerine oyun yerine geldik gene. Burası sana göre değil ama Eflin. Eflin biz o bir tarafa gireceğiz. Burası sana göre değil. Gel. Gel çıkalım Eflin, buradan gireceğiz gel. Hadi. Ezgi ne kazanmak istersin? Hangisini kazanmak istersin? Ezgi o bir tarafa girelim mi? Burası büyüklerin oyun yeri. Hadi anneciğim. Ezgi. Bakalım nasıl oynuyorsun? Biz de seni izlemeye geliyorduk ama biz de Eflin'i izleyelim o zaman. Eflin. Yardım edeyim mi? Ver elini. Hadi bakalım. Nasıl sürüyorsun? Ver aşkım. Tabii canım, basmadan olmaz değil mi? <laughs> Ablanın yanına gidelim mi Eflin? Neden? Burası güzel mi? Tamam o zaman oyna sen. Evet, alışveriş merkezine gelince oyun yerine uğramadan çıkamıyoruz değil mi? Ah. Gelmez aşkım o. Gel hadi Eflin gel.
Arkadaşlar Alaaddin'in sihirli lambasından ne dilesek ki? Buradan fotoğraf çekiliyorsun biliyor musun?
Beğenmedim ben.
Selfie yapabiliyorsun burada. Beğenmedin mi? Tamam o zaman.
Abi ne çekiyor? No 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 no.
Binmek ister misin? Eflin, nereye gidiyorsun? Bay bay. <laughs> Ezgi kardeşine yardım eder misin? Eflin in aşkım. Efendim anneciğim. Selam. <laughs> Kamerama ne yapıyorsun? Tamam hadi gidiyorum, bay bay. Ezgi, Ezgi, Ezgi. Beni yarış arabasına bindirebilir misin?
Hayır.
Ama sen de her şeye hayır diyorsun Ezgi. İyi peki ben de gidiyorum o zaman. Gelin mi? Tamam geldim. Ezgi, Eflin'i kaybettik galiba. Eflin'i gördün mü? Nerede? Ha buradaymış. Eflin seni kaybettik zannettim. Annem nereye gittin sen? Burada mıydı? Gel bir oyuncaklara bakalım aşkım. Çok güzeller değil mi? Acaba oynayabilir miyiz? Deneyelim mi bir oynamayı? Dur bir deneyelim. Bunu mu oynayalım? Bunu mu oynayalım yoksa bunu mu? Aa, peluş oyuncaklar varmış burada küçük küçük. Ezgi burada biraz büyükleri var. Ne oldu? Hangisini? Alabilir miyiz ki? Şu pembe olanı mı? Dur bir deneyelim o zaman. Bak burada da var. Hangisini oynasak geldi.
Bak labubu daha güzel labubu.
Ona bizim gücümüz yetmez ki anneciğim, gel. Bence bundan oynayalım, gel. Eflin de ayağını sokmaya çalışıyor. Eflin şundan oynayalım mı? Dur bir deneyelim.
Ezgi içinde kimse var mı? Kim varmış orada? Aa, kim var acaba içinde? Bir kapıyı çal bakalım. Aa, kimse çıkmadı. Gel hadi gidelim. Hadi annem gel. Ezgi gel. Ezgi, Toy Shop'a gireceğiz anneciğim hadi. Hı hı, evet Eflin.
Koş koş koş.
Gel buraya gireceğiz. Bak bir sürü oyuncak var burada. Hadi. Ezgi Barbie'lere bakalım mı? Ezgi. Bak Barbie. Çok güzeller değil mi? Bunu mu?
Ana. Ana.
Yürü aşkım. Eflin kaybolduk galiba. Ezgi nerede? Ha, Ezgi buradaymış. Girelim mi buraya?
Bir şey alacağım.
Dondurma yiyelim mi Ezgi?
Evet.
Hiç de hayır demezsin zaten.
Canım istiyor.
Neli istersin? Tamam hadi. Kakaolu çilekli. Tamam. Eflin ben de yiyebilir miyim? Hmm. <laughs> Teşekkürler. <laughs>
Ha?
Yiyeyim mi? Kızlarım bensiz yiyemiyormuş da.
Allah var.
Ha?
Anne.
Buradayım. Orası otopark Ezgi, buraya gel. Eflin. <laughs> Gelin hadi. Ezgi buradan anneciğim. Buradan iniyoruz. Gel. Ezgi orası otopark Ezgi. Kedi gel. Kedi. <laughs> Ay iki tane oldular Eflin. Gel.